Hoş geldiniz. Ilios, Dorado, Midtown, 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 Midtown. Her zaman Midtown. Ilios mu? Ilios nasıl bu kadar sevilebiliyor anlamıyorum. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Hoş geldiniz bu arada. Yeni Battle Pass geldi. <laughs> Yeni Battle Pass gelmiş. İçinde hiç bana göre bir şey yok. Ama mavi puanları ve Legendary loot box'ları ve sarı paraları için alıyorum. <laughs> Çünkü Battle Pass'in sonunda ben şunu fark ettim. Ben sanıyordum ki Battle Pass'ten gelen puanlarla diğer Battle Pass alınmıyor sanıyordum. Halbuki alınıyormuş. Bugün fark ettim. Ay, 2-3 gündür bazı görevleri tamamlamak için kayıt dışı oynuyorum. En son bu map'te oynarken dün Mercy'ydim. Ve gözümüzün önünde alanı aldılar.
Don't fail me. I'll be right behind you.
Tabii ki ilk oyunlarım olduğu için birazcık 314, 338 FPS değil latency. Bu arada bakın, latency'de benim sıkıntım var. Latency'de Türklerin arasında geçen lag yani internet gecikmesi benim bildiğim. Yani aslında benim teknik bir problemim yok. Muhtemelen internetten kaynaklı bir problemim var diye düşünüyorum. Çünkü daha önce bu problemi yaşadığımı söylediğimde teknik ekip geldiğinde bir şeyler yapmıştı ve düzelmişti ama çok kısa sürdü bu düzelme. Yani muhtemelen bu benim internetten kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Grup up ya. Bakın ben bir şey anlatırım. Çok kötü değil. Çok kötü aradayız. Ay thank you. Sen kimsin? Thank you kız. Bu bana şarjlar mı?
Let me take a look.
Yok da işe yaramaz şarjlarsa da. O da orada tek kaldı. Aa. Lifeweaver. Güzel healer. İyi healer. Maşallah. Widow harcandı. Hey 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 gitme. Gitme ya, sana bir şey olursa gerçekten gerçekten thank you Lifeweaver ya. Sen ne yapıyorsun tek başına acaba? Bu arada gördüğünüz gibi
Come here. Watch here.
Mercy'nin silahını, ay yanlış yönlendirdim. Mercy'nin silahını şey yaptım. Upgrade'ledim. Mistik mi? Mitik, Mythic mi? Mythic mi deniyor ona? Ne deniyor bu? İnternetten bakayım nasıl okunduğunu.
Ultim geldi.
By your side.
Her zaman. Her zaman artık. Hey, ne yapıyorsun dostum?
I'm here for you.
My friendo. What are you doing, my friendo?
Repairing the damage.
Şuradan karşıdan gelseler ya. Ben de karşı takıma fikir veriyorum bu arada. Hey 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 hey.
Vengeance never dies.
Harika. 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 Gittik. Ama yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü ben tek başıma kaldığımda da gideceğim. Bunu kaldırarak gittiğimde de gideceğim yani.
Minor setbacks mean nothing.
Lütfen grup up ya. Arkadaşlar yani ben bu kadar bir oyunda sana grup up, anladın mı? Şurada da 3'ü de basıyorum.
Birds of a feather get healed together.
Koskoca tanksın, nasıl oynayacağını biz mi söyleyeceğiz sana?
This will just take a moment.
Aa, o da gitti. Ah! Gözüme gözüme geliyor.
I see an enemy.
Okey, Moira zamanımız geldi arkadaşlar. Aa, çok hoş değil bu. Çok hiç hoş değil. Arkamdan geliyorsun ve bu hiç hoş değil. Hey hey hey.
Keep an eye out. Feeling more powerful?
Tamam. Moira zamanımız geldi. Heal'de ne durumdayız? İyi. Ya Midtown'da kaybedebiliriz. Zevkli bir map olduğu için çok sıkıntı değil kaybetmem. Uuu. Vay. Gitti güzelim. Orbum gitti. Yok yok. <gasps> Vay. Oy, bay değilmiş. Bay değilmiş. Bay değilmiş. Şimdi baymış ama. Yani bir tank canı azaldığı zaman geri çekilmeyi bilmeli. Fallback olayını bilmeli. Tankın bu aç gözlülükleri yüzünden
Life protects life.
daha çok bizim abo burada şey var.
Sen burada ne yapıyorsun acaba? Hayır, yanlış bir şey yaptım. Ya niye benim diğer hala birinci perk'üm gelmedi buna ya? Of, bir şey söyleyeceğim. FPS drop'la hiç çekilmiyor. Hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir dakika. Oyunuma bir şey oldu. Alta basacakken şu. Sally, artık değiştirme zamanın gelmedi mi Sally? 3690 damage'in var Widow'cum. Olmuyor.
Be cautious. Misery made manifest.
Onu kim öldürecek orada? Nice. Aa, sürekli tank değiştiriyor karşı takım. Ya okey. Belli de olmaz. Bu onlar için iyi değil diyeceğim de bizim için de neyin olduğunu ben pek anlamıyorum o yüzden. <gasps> Hoş değil. Alt.
Some healing? Thank you.
Nice. Abi son çıkmaza girdik, eş aldı. Bak şu halle nereye geziyorsun şu halle ya sen hele. Beni heal'le. Life favor. Thank you.
Geri çekil ya. Burada fallback nerede? Şurada bir yerde fallback varmış. Yeni fark ettim. Fallback kardeşim. Bro. Bir de yalnız fallback deyip işaret ediyorum. Ya. Bak bak nereye gidiyor. Sen karakter değiştirmiştin. Ne ara yine buna geçtin ya?
You must like having your
Ay bunlar ultileri de basacaklar şimdi. Ha, Bastion mı değiştirmiş? Yo. Ayo. Sanki eş almıştı gibi hatırlıyorum da ama Widow tekrar geçmiş. Abi kahve. Aa, aa. Arkadaşlar ya. Güzel. Hoş değil. Lütfen group up ya. Ya niye spawn olmuyorum ki group up yazmak için? I'm with you da değil. Bir I'm with you diyor. Bir spawn. Gitsene gitsene. Ben mi gideceğim?
Don't run and hide from
Güzel.
Bye. Tabloya bakalım.
To try again.
Nelerde sıkıntı var? Damage'de sıkıntı var. Karşıdakinin heal'ı az olsa da karşı takımın damage'i daha fazla. Ama GG'ydi, yapacak bir şey yok. Ay, yanlış yere. Endorsement verelim. Lifeweaver iyiydi. Bu ikisi iyi değildi çünkü hiç değiştirmediler. Tank çok pushladı. Karşı takımın bence Kiriko'su iyiydi. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bits için teşekkürler.